Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Ana ana. Ne oldu?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş
<laughs> Videomuza hoş geldiniz. Bu videoda süzülme challenge. Süzülerek uçuyoruz.
Bu videoda süzülerek maç nasıl kazanılır onu göstereceğiz.
Evet, yani önce herkes birbirine vuracak. Sonra biz aşağı ineceğiz. İndiğimizde yumruklayıp öldüreceğiz ve kazanacağız, bu kadar.
Yumruklayıp öldüreceğiz.
Net.
Adam diyeceğiz ki bir köşeye gelsene bir şey diyeceğim.
<laughs> Evet, yani bir kere bastık F'ye ama niye böyle bir şey oldu ben anlamadım ki. Niye böyle yapıyorsun bu P U B G Mobile?
<laughs> Aa, aşağıda iki kişi var abi.
Nerede iki kişi var?
Tam aşağıda arkada. Havada vurmasınlar, dikkat et. Heh, o arkada büyük kırmızı yerde. Aa bak sa- sadece biz yeni inmiyormuşuz abi. Hop şu çatıya yeni biri indi.
Göstermiyor onlar.
Dayı kaçamam, kurtulamam. Bir tane yedi.
O da sana... Ay, aşağı düştüm ben. Bir dakika, ben aşağı düştüm. Yukarı gelmem lazım benim. Neyse, şurada bir iki, iki lokma loot yapalım ya.
Abi yirmi dört getireyim mi sen?
M yirmi dördüm var. Adamın birini bayılttım. Bize A V M lazım. A V M, A V M. Orada var, gördüm A V M'yi.
Evet burada A V M var abi, gel al.
E, bulurum bulurum, sen al. Burada illaki burada bir yerde çıkar şimdi A V M. Bize şekil yapıyorlar ya. Bir de oradan kafayı uzatmış, sanki böyle vuracak gibi bakıyor. Aa.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah tamam kaçtım. <laughs>
Şimdi şurada bir şunu basalım. Daha şunu takalım.
Hep de red dot var ya.
<laughs>
Harika. Hop.
Hmm. Burada A V M yokmuş. Neyse ileride buluruz.
Abi bir şey sorsam linç yer miyim?
Ne gibi?
Ee, A W P mi daha çok vuruyor yoksa Kar doksan sekiz mi?
Bence linci yedin şu an yani. Direkt direkt yedin yani.
Yedim mi? Aa! Nereden vurdu? Aa gördüm. Hayır hayır hayır. Şu durmam lazım.
Bir dakika şuradan şöyle görebilir miyim onu?
Bir tane hop.
Onu onu ben de aldım. Önüm,
O G G evin içine girdi.
önümüzde de biri var.
Tavayla koşuyor. Ciğersize bak.
Ne oluyor burada?
Lan adam tavayla ko- öldürecek beni. Ha. Bayıldım.
Aga be.
Abi adamlar en son dedi ki satarım bu herhalde bu Orhan Selim değil Alper Eren dönmez dedi.
Aga be.
Adamlar sattı üstümüze.
Adamlar üzdü.
Lootları da vardı yani niye böyle bir hainlik yaptılar?
Ee, ben hala A V M bulamamışım bu arada. Ha, orada ölen biri vardı değil mi?
Abi var var. A V M var bunda.
Var mı?
Var var. Bir dakika ben şuradan bir çıkayım. Çıkayım. Ha.
Tamam. Ee, sende A V M mermisi vardır. Biraz sal bana.
Mesela ne kadar istersin <laughs> abi?
sekiz x var. Bir iki üç tane sal.
Hemen abi. Allah Allah.
Run.
Attım koş abi.
Alana. Ya arkadaş bu oyunda koşma simülatörü ya.
Allah. Valla bir uçma simülatörü bir uç- koşma simülatörü yaptık bu videoda.
<laughs>
Artık bu videoyu izleyen herkes koşmayı ve uçmayı bilecek. <laughs> Şu an Allah'a can yapıyorum öyle.
Ama şimdi yani herkes herkes bizim gibi olamaz. Bizim de bir farkımız olsun değil mi? Herkes hızlı iniyor. Biz de süzülerek iniyoruz yani.
Yani süzerek maç kazanıyoruz. Abi gitme sana muhtacım şey yapıyorum şu an alana ya. Can basmam lazım.
<laughs> Görüyorum ama dokunamıyorum.
Aynen. Gitme sana muhtacım. Şu an beynimde o çalıyor.
Hmm, bize mi sıktı onlar?
Alana göre. Hop.
Ee, sen bir göster hele neredesin bakalım, kime sıktın sen?
Söyle bakalım kimlerdensin?
Siz kim siz kimsiniz? Siz kimsiniz?
Ee, alana oynayalım bence önce. Arkamızdan gelen... Ne oluyor lan?
Abi her an her şey olabilir. Burası Miramar. Gördüm bir tane.
Enteresan.
Ama nerede kaybettim. Bir ufak gösterdi sanki ama. Koşuyordu o da.
Yani alana doğru koşmamız lazım. Çünkü biliyorsun. Nerede gördün?
Abi iki yüz yetmiş beş tarafı iki kişiler. Bir tane yedi. Ya tam vuruyordum koşuyordu zaten.
Beni görmeden vuruyor ya da ben görmedim onu. O bana vuruyor.
İki kişiler abi. Belki bir nedeni olur. Sağ tarafımıza dikkat ederek oynayacağız.
Bir tane body shot'ı var. Ağaçta. Arka taraftakinin de body shot'ı var.
Hop bu G G.
Hangisi?
E, evin içindeki.
Şuradaki mi?
Evet. O arkadaşını kurtarmaya çalışacak bir öyle bir delikanlılık yapacak sanırım.
Ay kolun kolu gözüküyor da.
Oraya bir smoke attı.
Toton gözüküyor ama ya. Hadi artık göster. Bir reload.
Bir tane yedi. Düştü o da. Aa, ben de vurmuşum ona.
Ee, bunlar aynen bunları
Evin içinde abi. Evin içinde.
hangi evin?
Kaldırıyor. Tamam. Kaldıramadan düşürdüm adamı.
Ee, sal alana direkt. Alanı oynamamız lazım. Adam mı gördün oğlum, ne oldu yine?
O evin içinde bayılttım ama abi sanki onu biri kaldırıyor muydu?
Tamam sal, alana gelecekler nasıl olsa alırız her türlü. Sonra bu sefer gene bakıyorum ama göremiyorum olmasın. Burası fena ya. Bu eğlence modunun alanları çok fena vuruyor. Şurada bir enerji atalım.
Abi vurma lan. Birine bakıp çıktım.
Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım. Buralara falan hep girmişler.
Hadi bakayım, girdim alana.
Gene alan verdi.
Koşmaya devam abi. O zaman hiç durma.
Bu sefer oo, öldük.
Abi bas gazı aşkım o zaman haydi.
Bu sefer kesin öldük alana.
Bence hiç durmadan koşalım.
Yani böyle bir dünya yok. sekiz yüz metre, altı yüz metre nedir alana ya? Bir dakikada altı yüz metre. Süreyya Ayhan bile bu kadar hızlı koşamaz bu mesafeyi.
Siz ateş edin, ateş etmeye devam. <laughs> Biz koşuyoruz, bize bulaşmayın.
Bize sıkıyorlar galiba.
Bize sıkıyorsa çok kötü bir nişancıymış.
Yani kolsuz herhalde. Sü Sülo? Sülo oyuna mı girmiş?
Süleyman abi. Vurma bizi. Tanıdığız abi. Yabancı değil. <laughs>
Hmm, alanı bu tarafa verdi. Şu an alandayız. Şu eğimi de
Abi arkadan biri bana sıkıyor.
bir body shot'ı var.
Ben hiç göremedim. Arkada da var abi, dikkat et. Hop.
Baygın.
Ayak sesi duyuyorum abi. Nerede adam anlayamadım abi.
Öldü. Tepedekiler de baygın.
Abi biri bana denedi.
Sen gel bu tarafa doğru. O tepede adamlarını kaldırıyor. Bize doğru gelecek. Ben onları gördüm. Sen gel bu tarafa doğru.
Bir işaret at abi, ben de bir bakayım o tarafa doğru.
Şu tepe. Şura.
Yedi bir tane. Allah, ben de bir tane yedim.
Bir tanesini bayılttım. Hamza be...
Ben düştüm.
Hamza beni almadın, beni almadın. Vallahi şu an seni kaldırmam imkansız gibi.
Aynen abi, tepeden bakıyor. O eğildi falan. Arkadaş arkadaşını kaldırmak yerine bana sıkmayı tercih etti.
Göster. Göster. Baygın. Sen arkadaşına sü... Ay!
Siz sol-
Keskin nişancıda mirammar. Hadi bakayım.
Kim var? O kim ki?
Mirammar her zaman denk gelmiyor.
Ha, Miran var. Ben Miran
Oğlum takip... Atla lan, atla atla.
atlayayım ben.
İşaret koyduğum yere atla.
Ben hala havada uçuyorum, inşallah beni havada vurmazlar.
Yani biraz geç atladın, takip de etmedin beni.
Ben o uyanamadım oraya ya abi.
Hadi bakalım, buraya bin on dört de eklenmiş. O ne? Keskin nişancı susturucu severim. Daha yeni mi geldin?
Evet.
Ne kadar güzel.
Hmm, ne kadar da güzel. E, keskin nişancı modu. Ve her yerde Kar doksan sekiz falan mı var? Ne bu? Ben modu bilmiyorum.
Ee, <laughs> modu bilmiyor musun? Burada keskin nişancı modunda her yerde otomatik ve normal keskin nişancı s- silahları var. Yani şu an hepsi modunda olduğumuz için e, hem normal şeyler var, e, keskin nişancılar var, hem de o ne? Karşı evde adamlar var. Göstermiyor, kaçıyor, hemen kaçıyor.
Bir tane vurdum.
Böyle olmaz, yakınlaşalım.
Bir tane daha vurdum.
Canım çok az.
Bayıl.
Burada bir kişi daha olacak.
Mermi yok abi. Acil birinin lootuna bakmam lazım.
Bak bak, burada bir sürü loot var. Hemen bir can, hemen bir can. Ondan sonra devam ki. Bunlar güzel loot bulmuşlar. Bir enerji atalım. Bir şöyle bir kendimize gelelim. Devam. Bu arada şöyle bir durum var. Keskin nişancı modunda mirammar çok nadir denk geliyor.
Evet, peki sekiz x'in var mı abi?
Nasıl?
sekiz x'in var mı?
altı x'im var.
Vereyim istersen.
Yo, sekiz yeter.
sekiz x. Peki. Anladım abi.
Yani altı, ben, ben, ben altı kullanıyorum. Yani sekiz pek hoşuma gitmiyor. altı daha altı altı daha güzel.
Ben sekiz var da dedim o yüzden. Bir yere vereyim.
Daha seksi duruyor.
Çok ilginç değil mi peki abi? Keskin nişancı susturucusu çıkmaması hiçbir yerden.
Ben bir tane buldum.
Onda.
Bana çıktı.
Her yerde hafif makinalı var.
Ha, yani buraya niye hafif makineli susturucusu koyarlar? Ee, çok ilginç bir şey abi. sekiz x de bana çıktı buradan. Neyse. Oo. Yiğidim aslanım. Nereden kapışıyorsunuz?
Nereden bağlanıyorsunuz programa?
Topuğundan vurdum adamı. Aa, vuramadım. Kaçtı. Sağ tarafımız var. Aşağıdaki ev var.
Hop, kar doksan sekiz.
Ama yani bayılman lazım. Ama bir saniye. Anlaşabiliriz.
Yakın var gibi.
Anlaşabiliriz. Aşağıyı basmamız lazım bu arada. Bana oyna, aşağıya basmamız lazım. İki baygın verdim aşağıya.
Çok yakından bir ses duyuyorum ama nereden duydum anlamadım. Ay, göstermiyor yani.
Ben aşağıya zulüm oluyorum şu an. Aa, gariplerim.
Buldum. Vurdum.
Bunların arkadaşları yokmuş kaldırmaya gelecek.
Aga be, yetimler. Abi yetim adamları niye vuruyorsun ya?
Ay. Yani yetim. <laughs> Bizim köyde bir laf derler.
Acım yetime deme abi.
<laughs> Aynen. Acıma yetime derler. Ondan sonrasını biliyorsun zaten. Bir cam basalım.
Ondan sonrasını bilmeyen yoktur zaten.
Bir yüzümüze iki su çalalım. Şunu da şöyle alalım. Bir bakalım beş elli altıları var mı bu yetim çocukların? Yok. Neyse altmış tane
Ya da keskin susturucu nişancısı. beş elli altı var bunda, yirmi sekiz tane.
var mı? Alayım onu ben. Şimdi şu tepemizde bir birileri bir, bir şeyler yapıyordu, bir kıvraşıyordu, bir şeyler yapıyordu. Önce oraya bir bakalım. Orası bize bela olmasın ve evet tepede. Sana mı sıkıyor?
Yo, ben evin içindeyim. Sen biraz ileridesin abi.
Öyle şey olma. Burada bir yerde ama.
Durduk yere ikileşim oldu. Hmm. Ha şeyin çatıda düşürdüğüm adam. <clears throat>
Aga burada iki kişi çatışıyor. Burada karşılıklı
Onları ayıralım o zaman onları.
yani sevenleri ayırmak lazım.
Birini ayırdık. Bakış bak sana şu gelişe bak. Yazık ya. Üzdü.
Keskin nişancı susturucu patlamaz mı?
Üzdü. Şimdi sen ki kiminle uğraşıyordun?
M yirmi dört falan.
Göster bakalım bize.
<clears throat>
Burada birileriyle oynaşıyordu bu amcamız. Ama bu göstermemeye yemin etmiş. Ya da buradan kaçtı. İkisinden biri. Bakalım aşağı doğru topuk mu yapmış?
Bakalım hangisi.
Bakalım hangisi? Buradan aşağı doğru topuk yapamaz. Ölür. Hmm, bizim ayıralım dediğimiz amcamız acaba aldı mı bunu?
Bir dakika, bir ses duydum. Sen duydun mu abi?
Birisi. Yo. Ay aşağı düştüm. Peki buradan buradan böyle tek tek yukarı çıkmam yok mu?
Ben bir ufak bir ses aldım gibi. Yok mu? Bence var.
Varmış, varmış. Sağ taraftan bir atış sesi. Oo, bize deniyor.
Vay, o kadar yürekli mi?
Yürek yemiş ama şu an görmüyorum. Şu an var ya çok ince bir yerden kafayı böyle sıyıttırıp bize sıkmaya çalışıyor şu an. Aa, bomba geldi. Oğlum siz siz yürek mi yediniz?
Hop. Çok inceden vurdum adamı.
Bir de aşağıda biri var.
Ama bir kişi daha var. Bunların bir kankası daha var. Üç kişi neye güvenip geldiniz anlamadım. Tam ne tarafta abi, bir işaret atarsan.
Şurada. Bir hemen ağzıma yüzüme su çalıyorum.
Harika.
Biri orada.
Şu an görüşümde de Allah.
O hemen kulübenin arkasında. Hemen alacağım kafanı. Hemen alacağım. Bir kar doksan sekizime reload yapayım. Geliyorum.
Bir tane vurdum ama bayılttı beni abi. Beni bir kaldırırsan.
Tamam, artık hakkın rahmetine kavuştu. Siz kim köpek lan bize böyle şekil şüküller yapıyorsunuz? Oo, solumuz solumuz solumuzdan da bunlar bunlar dillenmiş.
Vallahi bunlar yürek yemiş bunlar be.
Bunlar güzel olmuşlar.
Dört taraftan hain bu abi. Neyse.
Şuradan biraz da oh beş elli altımızı da aldık. Hatta şurada bir Hacı Bekir lokumu gördüm. Onu da alayım. Evet, gidelim. Sesleri duyuyorsun. O sesleri almamız lazım. Baş üstünde baş koymamamız lazım. Hadi gel.
Burada bir iki üç kişi daha vardı abi. Bir civarda
Aşağı kadar, aşağı kadar inmiş onlar ya. Onlar bayağı uzaklaşmışlar.
bir tek şurada ikisi. Şunu bir aldım bakayım dostuna. Kompansatör kullanıyormuş bu.
Şimdi
Yavaştan da alana doğru mu gitsek?
tabii ki alana gitmemiz lazım. Bu eğlence modunun alanı çok haindir.
Allah.
Adamı gördüm. Beynini aldım ve bayılttım. Bir tane de totosuna vurdum. Bir tane daha vurdum.
Maşallah maşallah.
Oğlum öl artık lan. Artık öl. Eyvah alan. Bu alan bizi yer bitirir.
Alan dediğin kadar vuruyormuş abi cidden.
Eyvah eyvah, alana mı öleceğiz?
Tövbe de abi.
Vallahi alana öleceğiz. Vallahi alana öleceğiz. Harbi alana öldük.
Evet abi. Alan öldük abi.
Alana öldük ya. Evet arkadaşlar, e, süzülmeli, koşmalı, içmeli, sıçmalı bir e, keskin nişancı modu oynadık. E, son anda bir anlık böyle gafletle yenildik. Yapacak bir şey yok. E, kanalıma abone olup e, like atmayı unutmayın. Teşekkürler. E, iyi ki varsınız.